Merhaba arkadaşlar, dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde halk türkülerimizden örnekler çalacağız. Şimdi ilk türkümüze başlayalım. Bu eserimiz Doğu Anadolu yöresinden bir halaydır. İki dörtlük yazılmış halayımızın donanım kısmında si bemol 2 notası bulunmaktadır. Bu arada 9. ve 16. ölçüde tekrar işareti göreceksiniz. Birbirine karşılıklı bakan bu işaretler arası tekrar çalınır. Ayrıca 11. ölçüde olağan dışı bir uygulamaya gidilmiş ve dörtlük notalar üst alt şeklinde çalınmıştır. Şimdi eserin bonasına geçmeden sizlere kulak dolgunluğu olması bakımından eseri bir kez daha çalıyorum.
Evet, şimdi eserin bonasını yapalım. Do, re, do, re, mi, do, re, re, si, do, es, do, re, mi, re, mi, mi, do, re, re, si, do, es, do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do, es, do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do, es. Nasıl ki sözcükler cümleleri, cümleler paragrafları, paragraflar bölümleri oluşturursa, müzikte de ritimler melodileri, melodiler müzik cümlelerini, müzik cümleleri de eseri oluşturur. Çalarken kolaylık sağlayacağından dolayı sizlere bu halayın ilk müzik cümlesi olan başlangıçtaki ilk 4 ölçüyü çalacağım. Başlangıçtaki ilk 4 ölçüyü solfej yaparak çalacağım. Do, re, do, re, mi, do, re, re, si, do. Şimdi aynı müzik cümlesini solfej yapmadan çalalım. Evet, şimdi ikinci cümlemizin yani 4 ile 8. ölçüler arasındaki ölçülerin bonasını yapalım ve çalalım. Do, re, mi, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Şimdi solfej yapmadan bu cümleyi tekrar edelim. Do, re, do, re, mi, do, re, re, si, do. Do, re, mi, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Evet arkadaşlar, halayımızın temelini oluşturan bu iki müzik cümlesini çaldık. Kalan kısım bu kısmın benzeridir. Bu kısmı parçalamadan çalabiliriz. Şimdi 9. ölçüden itibaren bona yapalım, sonrasında bu kısmı çalacağız.
Do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do, es, do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do, es. Şimdi çalmaya başlayabiliriz. Do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do. Do, do, re, mi, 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 do, do, re, mi, re, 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 si, do. Arkadaşlar, halayımızı parçalara ayırarak kısım kısım çalıştık. Şimdi sizlere halayın tümünü çalacağım. Ve şimdi de halayı olması gereken hızında çalacağım. Nihayet halayımızı bitirdik. Evde çalışırken bona yaparak çalmak hem halayı daha rahat çalmanızı sağlayacak hem de sesinizi geliştirecektir. İyi çalışmalar dilerim. Şimdi ikinci eserimize geçebiliriz.
Fatsa yöresine ait bu türkümüz dört dörtlük olarak yazılmış. Sizlerin de göreceği üzere donanım kısmında herhangi bir ses değiştirici bulunmamaktadır. Şimdi tekrar işaretine kadar olan ilk müzik cümlemizin bonasını yapalım ve çalalım. Mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, re, do, do, re, mi, do, re, si, do, do, sol, do, do, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, re, do, do, re, mi, do, re, si, do, do, sol, do, do. Şimdi bu ilk dört ölçüyü çalalım. Mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, re, do, do, re, mi, do, re, si, do, do, sol, do, do. Mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, re, do, do, re, mi, do, re, si, do, do, sol, do, do. Arkadaşlar, sizler de fark etmişsinizdir. Notaların üzerinde mızrap vuruş yönleri yoktur. Çünkü daha önceki çalışmalarımızda aynı süre kalıplarının çalışmalarını yaptık. Artık sizler de böyle eserleri kendi başınıza çalabilir durumdasınız. Evet, şimdi son kez bu kısmı çalıp yeni müzik cümlemize geçebiliriz. Şimdi ikinci müzik cümlemize, yani 5, 6, 7 ve 8. ölçülerin bonasını yapalım ve çalalım. Bu kısım aynı zamanda türkünün sözlerinin başlangıç kısmıdır. Sol, sol, do, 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 re, do, re, mi, do, sol, mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Şimdi bu kısmı sizlere solfej yaparak çalacağım. Sol, sol, do, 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 re, do, re, mi, do, sol. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Bu kısmı pekiştirmeniz için tekrar çalacağım. Evet arkadaşlar, aslında türkümüzü bitirdik. Çünkü bundan sonraki kısım ilk 4 ölçü ile aynıdır. Şimdi sizlere tekrar işaretlerine de uyarak türkünün tamamını çalacağım. Evet arkadaşlar, bir halk türkümüzü de böylelikle bitirmiş olduk. Evinizde bu türküyü bol bol çalışmanızı isteyeceğim. Ve dersimizi bitirmeden sizlere bu türküyü biraz daha ileri seviyede çalacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hekim oldu derler benim aslıma, aynalı martin yaptırdım da narim kendi nefsime. Aynalı martin yaptırdım da nar elin kendi neslime. Konaklar yaptırdım mermer direkli, Hekimoğlu geliyor da narilim aslan yürekli. Hekimoğlu geliyor da narilim aslan yürekli.